Bak korkma. Ben senin yanındayım, tamam mı? Korkma artık. Şikayetçi olacağız. Sana kimse zarar veremez. Annen artık yanında.
Siz herhalde kiminle karşı karşıya olduğunuzun farkında değilsiniz. Berrin Aksoy'a sokak ortasında tokat atmak neymiş göreceksiniz siz.
Biz şimdi polis polise mi gidiyoruz şimdi?
Evet, polise gidiyoruz, evet.
Evet evet. Gidelim polise. Orada da anlatmak lazım.
Yok açmıyor. Oğlum niye yalnız gönderiyorsun Duru'yu? Bari bana haber verseydin.
Benim de haberim yoktu ki Haluk amca. Şimdi öğrendim gittiğini.
Ah Duru ah. Of.
Haluk Bey, bir sorun mu var?
Ya Berrin'e ulaşamıyorduk. Duru da annemi bulacağım diye çıkmış gitmiş. Şimdi ikisinden de haber alamıyoruz. Hah arıyor. Kızım neredesin? Ne? Tamam hemen geliyorum ben. Gel. Araba araba geldi mi?
Geldi Haluk Bey.
Heh.
Ben de geliyorum Haluk amca. Ne oluyor?
Geldim.
Haluk amca.
Geldim canım. Geldim. Tamam yavrum sen konumu gönder bana.
Cengiz, Allah aşkına diyorum bak ne yap ne et bul şu Melike'yi Allah aşkına.
Ya sabahtan beri başımın etini yedim, başımın etini bul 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 bul. Tamam bulacağız ya, bulacağız gidiyorum işte bulacağım.
Cengiz, bak bu kızın hukuk okuması falan bunlar hayra alamet şeyler değil. Vallahi yanar ikimizin de başı diyorum sana.
Ya hukuk okuyorsa okuyor. Sana kalsa şimdiden hakim oldu, savcı oldu, attı bizi mapusa.
Aynen öyle Cengiz. Aynen öyle. Bu iş böyle giderse bu filmin sonu öyle. Bak, bak beni dinle. Melike'nin bizim gözümüzün önünde olması şart. Başka yolu yok. Melike'nin de öyle, Hazal'ın da öyle. İkisi de pimi çekilmiş bomba gibi sokaklarda. Benim burada aklım çıkıyor korkudan ya. Kim o?
Alo Hazal. Heh. Karakol ne karakolu kızım?
Ne karakolu ya?
Kızım ne işin var senin karakolda? Kızım anlatsana.
Al anneciğim. Şekerli mi içersin bilemedim ama.
Şekersiz. Nereden buldun bunu? Sağ ol.
Siz de içerseniz.
İçersek alırız.
Sen boş ver onları ya. Onlar insanlıktan ne anlar ki? Sen onların iyiliğini düşünürsün, onlar gelirler sana böyle saldırırlar. En güzeli ne yapacaksın biliyor musun? Hiç uğraşmayacaksın, düşünmeyeceksin, bırakacaksın kendi kendilerine uğraşsınlar, dursunlar.
Buyurun ifadeye alayım sizleri.
Gel kızım. Buyurun bana.
Anlatılanlar doğru mu? Siz mi sıktınız bu kızın boğazını?
Biz konuş konuşuyorduk biz aslında.
Ne konuşuyordunuz?
O zaman ben size şeyi soracağım Berrin Hanımcığım ya. Çocuk satın almanın cezası kaç yıldan başlıyor? Başlıyor.
Anlatmayacak mısınız? Yalnızca konuştunuz mu?
Ne konuşması memur bey? Öldürüyordu kızımı, gözümle gördüm.
Hayır memur bey. Annem asla öyle bir şey yapmaz. İftira atılıyor şu an.
<laughs> Ben bu izleri herhalde dövme yaptırmadım değil mi?
Ya benim annemin sizin gibi insanlarla ne işi olur ya?
Niyeymiş o? Niyeymiş? Pis miyim ben? Hastalıklı mıyım? Böcek miyim ben? Ben böceksem ailem de öyledir değil mi Berrin Hanım?
Tamam, tamam kızım. Küçük hanım lütfen. Kızım yeterince hırpalandı zaten.
Ee yeter. Mesele neyse anlatın artık.
Sakin anneciğim. Sakin ol. Hadi anlat neyse. Çıkıp gidelim buradan hadi.
Öf, taş olsa çatlardı. Konuş artık.
Hanımefendi yeter artık. Konuşacaksanız konuşun. Sizin bu kızla ne alıp veremediğiniz var?
Ee, memur bey çok pardon ya. Ee, bizim kızımız buradaydı da e, kendisi Hazal. E, Hazal Yıldız.
Yıldız.
Hazal Yıldız. Bir sorayım arkadaşlara.
Eyvallah.
İyi günler, ben Berrin Aksoy'un eşiyim. <clears throat> Eşim buradaymış, bir bakar mısınız lütfen?
Berrin. Burada. Melike de içeride. Ya Hazal her şeyi anlatıyorsa şimdi Cengiz bugün benim kıyametim. Cengiz bugün benim kıyametim.
Hülya, bu işin sonu iyi değil. Gel çıkalım buradan.
Nereye çıkıyorsa kız içeride.
Ee, sizin kızınız Berrin Aksoy'la beraber içeride. İfade veriyormuş.
Pardon. Ben Berrin Aksoy'un eşiyim. Siz kimsiniz? Karım niye kızınızla ifade veriyor?
Vallahi biz de bilmiyoruz ki. Yani şey, şaştık kaldık. Bilmiyoruz.
Bakın son defa soruyorum. Sizin derdiniz ne? Ne diye kavga ettiniz? Bu işin ciddiyetini anlamadınız siz herhalde. Bu iş büyürse sonu cinayete teşebbüse kadar gider. Doğru dürüst anlatın şunu.
Anne, anlatmayacak mısın?
Kızım, sen anlat bari anneciğim, hadi.
Tamam. Ben anlatacağım her şeyi.
Delireceğim vallahi şimdi delireceğim. İki saattir ne konuşuyor bunlar içeride Hülya?
Ne bileyim ben Cengiz. Ne bileyim ben. Bu Hazal aklısına. Bizden intikam alıyor, ben sana söyleyeyim. Halbuki bir bilse anasını babasını bir ömür hapislerde çürütecek.
Sus Hülya, sus. Yine konuştuğuna bak, nerede olduğumuza bak. Bu kız içeride bizi yakmasa sen yakacaksın şimdi ha.
Bana bak. O Haluk Bey bilmiyoruz deyince inandı mı sence?
Ya ne bileyim ben inandı mı inanmadı mı? Nereden bileyim ben? Müneccim miyim ben?
Çıkıyorlar.
Berrin ne oluyor ya?
Haluk.
Duru iyi misin canım?
Hazal.
Hadi hemen gidelim.
Ay nedir mesele ne?
Melike iyi misin?
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Kızım. Tamam, yeter uzatma artık.
Pardon hanımefendi siz kimsiniz ya? Ne biçim konuşuyorsunuz benim kızımla böyle?
Tamam ne olur, ne olur uzatma rica ediyorum. Eve gidelim, evde konuşuruz hadi.
Haluk amca hiç değmez.
Hadi ne olur.
Hazal ne oldu içeride? İyi misin kızım?
Berrin Hanım'la ufak bir meselemiz vardı da onu hallettik diyelim.
Sen biraz gel benimle bir dışarı çıkalım da orada konuşalım ne oluyor.
Ha, tabii. Hadi.
Ya kızım, senin bu kadınla nasıl bir hesabın var ki neyi kapatıyorsun sen?
Hazal'ın bir hesabı yok aslında. Mesele benimle ilgiliymiş.
Nasıl seninle ilgili Melike? Senin ne işin olur ki bunlarla ya? Ben anlamadım.
Ya biz işe alsın diye annemi Berrin Hanım'a götürmedik mi?
He, evet götürdük.
Heh. Şimdi şöyle, biz bu hanımefendiye iş istemek için gittik. Ama bu kadın bana ve benim aileme hakaret etti. Benim annem sabıkalı olduğu için onu işe almak istemedi. Ben de çok sinirlendim tabii. Çok moralim bozuldu, çok üzüldüm. Ondan sonra bu sinirle ve üzüntüyle onların defilelerini basmaya gittim. Bozmak istedim yani. O da beni orada görünce niyetimi anladı. Niyetimi anlayınca da bana dedi ki gel dedi, ben dedi seni dedi sakinleştireyim, evine bırakayım dedi. Sonra arabasında giderken bir anda biz kavga etmeye başladık kendisiyle. Olay bir anda büyüyüverdi. Sonra beni arabadan indirdi, boğazıma yapıştı.
Bu anlatılanlar doğru mu?
Doğru.
Yani anlayacağınız kızım benim için kavga etmiş.
Ay sinirim bozuldu. Tövbe tövbe ya. Ah be Hazal. Ah be kızım ya. Aklımızı aldın vallahi. Ne korkuttun bizi.
Yani şimdi konu kapandı, çözüldü yani öyle mi?
Öyle öyle. Hazal şikayet etmeyelim dedi. Biz de etmedik.
Ay aman be, Allah'larından bulsunlar.
Amin. Amin tabii. Melike. Melike çok özür dilerim kardeşim. Bak o gün sen çektin gittin ya. Benim aklım çıktı. Nerede kaldın, ne yaptın, ne yedin, ne içtin? Bu böyle olmaz. Ya Melike ya. Yapma Allah aşkına ya. Kızım ben senin ablanım. Benim kafa attı mı ağzımdan çıkanı ben duyuyor muyum? Duymuyorum. Biliyorsun bunu. Lütfen diyorum. Rica ediyorum bak gidiyoruz eve. Tövbe bırakmam lütfen.
Yok abla, vallahi istemiyorum yani. Ben zaten bakıyorum böyle iyi bir yerde bulduğum zaman kızımı da alacağım. Gelmek istemiyorum.
Bak lütfen diyorum kurban olayım. Rica ediyorum ya. Ya Cengiz sen de bir şey söylesene ya, orada duruyorsun öyle.
Aynen aynen. Ee, Baldız. Ayıp oluyor ama. Vallahi ayıp oluyor bak. Aile içinde olur böyle şeyler. Hadi uzatma ya. Üzme bizi ya.
Evet ya, eve gidelim. Hep beraber gidelim.
Tamam. Tamam, gidelim ama benim şimdi biraz işim var. Siz Hazal'ı götürün buradan. Ben akşam geleceğim. Tamam. Hadi anneciğim, hadi.
Söz ver ama geleceksin bak.
Söz. Söz. Hadi anneciğim.
Hadi.
Efendim anacığım.